Merhaba sevgili Zeka Gemisi ailesi. Umarım iyisinizdir. Bu bugün yüklediğimiz 3. video olacak ve inanın daha birçok videomuz var. Desteklerinizi bekliyoruz ve zaman kaybetmeden hemen Bilsem soru çözümüne geçiyoruz. Evet, bu soruları zaten öğrendik. Parça ve bütün ilişkisi. Biliyorsunuz ufak ipuçları aramamız gerekiyordu. Şimdi o ipuçlarını hep birlikte bulmaya çalışalım. Şöyle kalem rengini siyah alayım. Şimdi A, B, C, D olarak 4 tane şıkkımız var. Aynı Bilsem uygulamasındaki gibi. Bakın ilk şunu gördüm. Şu sol üst köşede küçücük bir parça olması gerekiyor. Gördünüz mü? Bakın şurada küçücük bir bu parça olması gerekiyor. Bu yüzden A şıkkını eledim. C şıkkında bir parça var ama başka bir uygun olmayan bir parça daha var. Şimdilik kalsın. D ve B'de de parçalar var. Şimdi tam emin olamadım. Bakalım başka ipuçları bulabilecek miyiz? Alt köşede gene bakın. Şurada şöyle devam etmesi gereken bir parça var. Bunu da A şıkkında yok. Onu elemiştik. D'de biraz var ve C'de de var. B'deki çok uygun değil. B'yi de eliyorum artık. Peki başka ne olabilir? Bakın şu yandaki parçaya bakalım. Şu parçanın devamı ya da şu alttaki parçaya da bakabiliriz. Bakın şu alttan birazı gözüküyor zaten. Bu bir kare. Kareye benzer ya da dikdörtgen ama kare. Nereden anlıyorum? Bakın şu tekrar eden şekillere bakın. Gördünüz mü? Bunun aynısı. Bakın şurada altta küçücük gözüküyor. Burada C'yi eletiyor bize ve doğru seçeneği D olarak buluyoruz. Bu biraz daha farklıydı. İsterseniz parçanın yerine konmuş halinde görelim. Bakın D şıkkını aldım. Bu üstüne koydum ve parçanın bu şekilde tam oturduğunu görebiliyoruz. Evet, yeni bir soru. Aslında çözdüğümüz sorulara benzer bir soru. Şimdi önce ilişkiyi bulmaya çalışalım. Yani bize ne anlatmak istiyor soru bakalım. Karşılıklı olarak hep aynı renkler var. Kalemin rengini değiştireyim. Şöyle bakın hep aynı renkler var. Değil mi? Buradaki sorduğu da demek ki aynı renk olacak. Oradan D'yi hemen işaretleyebilirim. Ama isterseniz bunun mantığını çözmeye çalışalım. Bakın şuradan bir çizgi geçirdiğiniz zaman, biraz yamuk çizdim kusura bakmayın. Ne yapmış? Simetriğini almış. Bakın burada bir yeşil var. Burada bir boşluk var. Tam simetriğini almış. Burada bir boşluk ve burada bir yeşil koymuş. Hani diyorduk ya sayfayı çevirir gibi sağ alttan çevirip bunun üstüne koymak gibi. Öyle düşünebilirsiniz. Tam o zaman şekiller üst üste gelmiş oluyor. Burada da bakın aynı yeşildeki mantığı, bir tane dairemiz var. Bir boşluk olacak. Evet, bir boşluk ve bir daire D olacak. Yani aslında buradaki hepsi Şöyle karalamaları kaldırayım. Simetri. Şu bizim ortadaki simetri eksenimiz oluyor. Evet, yine karşımıza o meşhur yıldızlı sorularımızdan biri çıktı. Ne yapacağız? Anahtar kilit ilişkisini kuracağız. Yani nasıl? Bilinenden bilinmeyeni bulmaya çalışacağız. Alttaki kısım bizim anahtarımız olacak ve buradaki kuralı bulup keşfedip üstteki kilidi açacağız. Hemen isterseniz incelemeye başlayalım. Bir kural bulmaya çalışalım, ilişki kuralım. Şimdi buna 1 diyelim, buna 2 diyelim. Bu şekilde üçüncü şeklimiz olsun. Ne olmuş acaba? Hemen bakıyoruz. Bakın bu birinci şekilden ikinci şekil çıkarılmış ve üçüncü şekil bulmuş. Bakalım doğru mu? Bu birden 2'yi çıkarmak için eğer çıkarıldıysa şunların olmaması gerekiyor. Evet, bakın bu şekilde bir ilişki kurduk. Burada da deneyelim. Peki burada nasıl olacak? Bu birinci şekilden ikinci şekil çıkarılacak ve işte bu soru işaretindeki üçüncü şekli bulacağız. Yani ortak olanları çiziyorum. Şu kenarlar bu şekilde gitmesi lazım. Bakın C şıkkında altta var bir tane kenar. Onu eledim. Çarpıyı attım. Bir de şu köşeden köşeye giden parçanın olmaması gerekiyor. Yani 1, 2, 3 parçalı olması gerekiyor mesela. 1, 2, 3, 1, 2. Evet, bunu da eledik. Yani ya A ya A, D, ya A ya da D kaldı. Hep söylediğim gibi iki şık arasında zaten kalınır. Ama şöyle bir şey var. Bakın D'de bakın şu ve şu daha doğru. Bakın A'da bunlar uzakta. Yani sanki şu ve şu gibi. Ama öyle olmayacak. Bakın şöyle bu 1, bu 2, bu 3 ise burada da bu 1, bu 2, bu da 3. Daha isabetli. O yüzden cevabımız D diyoruz ve sonraki soruya geçiyoruz. Evet, bilim sanat uygulamalarında çokça çıkan sorulardan, yani temel mantık olarak bu sorunun değil, soru tipinin çıktığından bahsetmek istiyorum. Gölge, şekil ve gölge ilişkisi. Bunlar yan yana geometrik şekiller olabilir. İşte üçgen, daire, kare olabilir. Bir arada verip bunun gölgesi nasıl olur diye de sorabilir. Bu şekilde de sorabilir. Şimdi bunu karşıdan bakıp nasıl görüneceğini tahmin etmeye çalışıyoruz. Görsel zeka ile ilgili, görsel zekaya hitap eden bir soru. Burada yapacağınız şey kareleri saymak. Yani ilkinde bir kare olacak. Evet, burada 1, burada 1, burada 1. Tamam, eledim. İkincide 2 kare olması gerekiyor. Şöyle 1, 2 diyelim. Evet, bu da 2, bu da 2. Bakın bu 3, bunu eledim. Üçüncüde 1, 2, 3, 4 tane olması gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet. B'de 3 tane var. Bunu eledim. Yanında 2 olması gerekiyor. Evet, 2. Onun yanında da 3 olması gerekiyor. 1, 2, 3. Ama ne yazık ki burada A'da öyle değil. Değil mi? Burada 3 var. A'da da zaten bir tane de fazla var. O yüzden cevabımız C diyorum. Yani bu şekilde sayarak yapabilirsiniz. Acele etmeyin. Çünkü zamanınız gayet yeterli.
Evet, bu da yıldızlı. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunu niye yıldızlı yaptınız? Bu soruları biz çözdük daha önce. Bir kere değerlendirme sorusu olarak verdiğiniz videoda da anlattınız. Burada çünkü bir farklılık var. Bakın, dikkat etmeniz gereken şeylerden biri bu. Aynı hizadaysa, şimdi yukarıdan baktığınızı varsayıyoruz. Şimdi buradan bakıyoruz. Aynı hizadaysa bakın bu alttakiler gözükmez ya da içerideyse. Şimdi buradan baktığı zaman bu iki göz en üstte sarıyı görecektir. Altında yeşili görecektir ama yeşilin altında kaldığı için turkuaz ve kırmızıyı göremeyecektir. Kenarlardan taştığı için moru görebilecektir. Yani sadece üç renkli olarak görebilir. Üstten baktığında sarı, yeşil ve mor. Yani cevap A seçeneği. Bu yüzden buna yıldız koydum. Bakın şöyle de çıkabilirdi. Kaydırmalı da çıkabilirdi. Yani mesela bu şu an gözükmüyor ya. Ucundan mesela şöyle bunun kırmızı olduğunu varsayın. Şu şekilde de olabilirdi. İşte o zaman nasıl gözükecekti? Biraz daha işte farklı olacaktı mesela. Bir tarafı gözükecekti, bir tarafı gözükmeyecekti. Bununla da ilgili sorular hazırladım. Biliyorsunuz videolarımız hep kolaydan zora doğru gidiyor. İleride bunları da size soracağım. Evet, gene bir parça zemin ilişkisi. Burada da ipucu arayacağız. Bakalım hangi ipuçlarını bulabileceğiz. Bakın burada şu şekilde iplerin olmasını bekliyoruz. Gene burada da bu şekilde iplerin olmasını bekliyoruz. Bu yukarıdan aşağı daralıyor. Gördünüz mü? Burası daha geniş. Burada artık üçgen olarak daha da daralıyor. C şıkkı buna uygun mu? Değil. B şıkkı uygun. D şıkkı uygun. A şıkkı da birazcık uygun. A şıkkı da ama tam değil. Neden? Çünkü A şıkkı aslında şu üst kısma ait. Bakın şu kısma ait. O yüzden A'yı eledim. Yani geriye B ve D seçeneği kaldı. B'de de şöyle bir şey var. Üst kısmı doğru ama yan doğru değil. Bakın gene küçülmesi yani burada bakın küçükten büyüğe doğru geliyor ama burası çok küçük. Yani sanki bu şekilde buralara ait gibi mesela. Sanki bu B şıkkı buradan alınmış gibi. Ama bizim ihtiyacımız olan buradaki D seçeneği olarak gözüküyor. Evet, aslında bu da yıldızlı bir soru sayılabilir. Çünkü burada da bir küçük bir ipucu tüyo var. Şimdi hep birlikte bir inceleyelim. İki tane çubuk var. Yeşil çubuk ortada, arkada da bir işte lila ya da pembe diyelim. Pembe bir çubuk var. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum ve dördüncü durum. Bizden istediği dördüncü durumda ne olur? Şimdi çubuk önce buradaymış. Güzel. Hafif yatmış yana. Çok güzel. Peki burada ne olmuş? Çubuk kaybolmuş. Ne yapacağım? Acaba çubuk kayıp mı oldu? Başka bir şey mi oldu? Bakın. Aslında çubuk şöyle. Her seferinde biraz yatıyor ya yana. Burada yeşil çubuğun arkasında kaldı. Onu nereden anlıyorum? Bakın yeşil çubuk burada üstte. Yani bu çubuğun üstünde. Bu aslında kaybolmadı. Sadece bununla aynı hizaya geldi ve bunun arkasında bakın. Şurada şöyle bunun arkasında duruyor. Bir sonraki aşamada ne yapacak? Yeşil çubuk bir kere ortada sabit kalacak gene. Burada böyle sabitçe kalacak.
Ama bu şimdi geldi, bu 1, bu 2, bu 3. Şimdi de şöyle yatacak. Tabi bu dördüncü seçenekte olacak. Yani burada şöyle yatmış olacak. Ortada da yeşil çizgimiz olacak. Bu da bizim için B seçeneği oluyor. Kare sayma soruları. Bunlarda da şöyle bir ipucu verebilirim. Şimdi ne yapıyor mesela arkadaşlarımız? Başlıyor sınavda. Heyecanlı zaten. Renkler de birbirine yakınsa işte 1, 2, 3, 4, 5 parmaklarıyla bunları saymaya çalışıyor. Tabii bu hata riski olan bir durum. Ne yapabiliriz? Bunu bir kare gibi düşünün ya da artık şekle göre dikdörtgen gibi düşünün. Şu son yaptığımı geri alayım. Şöyle hemen çizmeye çalışayım size. Düşüneceğiz. Bu şekilde kare gibi düşüneceğiz. Şimdi olanları değil de olmayanları sayalım. Çünkü biz normalde burada 1, 2, 3, 4, 5 tane kare olduğunu görüyoruz. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 tane kare olduğunu, 5 çarpı 5'ten burada toplam 25 tane kare olduğunu görüyorum. Biliyorum normalde. Olmayanları sayalım. Kalem rengini değiştireyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 25'ten 7 çıkardığım zaman 18 olarak <laughs> 8'imi gördünüz mü? 18 olarak, yani C seçeneği olarak bunu buldum. Tabii bu her zaman işe yaramayabilir. Sorunun tarzına ve tipine göre bu şekilde de kullanabilirsin. Yani tek tek, yani 17'ye kadar 18'e kadar sayacağıma 7'ye kadar sayıp yani gene bilinenden bilinmeyene erişebiliyorum. Evet, bir yıldızlı soru daha. Peki bu neden yıldızlı bir soru? Çünkü daha önce karşılaşmadığımız bir soru tipi ve bilim sanat uygulamalarında mutlaka çıkan bir soru tipi. Yani bakın aslında bunları topluyor olarak gösteriyor ama bakın hemen anahtar kilit ilişkimizi kuralım. Bu kalbin ortasından bu yandaki şekli çıkarmış. Bu bol bir yıldız diyelim biz buna. Bu yıldız şeklini çıkarmış, gördünüz mü? Peki burada ne olacak? Burada da bu şekiller üst üste gelecek ve ikinci şeklin olduğu yerler çıkacak ya da beyaz olacak. Şimdi buna baktığınız zaman şimdi bu A ve C seçeneği olmuyor. Çünkü A ve C seçeneği birbirine çok yakın, benzer şeyler ve bir beyazlık yok. Şimdi biz ne istiyoruz? İkinci şekil birinci şeklin ortasında bir beyazlık ya da çıkacak. Bu da değil mi? B seçeneğinde oluyor. Nispeten kolay sayılabilecek bir soru. Burada bir geometrik şekil olacak. Ne olacak diye soruyor. Üstte de bize örneği vermiş. Bu simetrik olarak da düşünebilirsiniz. Bunun simetriği alınıyor gibi düşünürseniz hemen sonuca daha kolay varırsınız. Bakın bunun böyle bir kitap sayfası gibi düşünün. Buradan almış, çevirmiş, böyle koymuş. Buradan da karşıya çevrildiğini düşünün. A olarak bunu bulabilirsiniz. Evet, burada güzel bir soru var. Bir denge sorusu var. Üstteki ilişkiyi anlayıp alttaki soruyu cevaplamamızı istiyor. Kolay. Biz bunu hemen yaparız. Bakın burada bir tane şekil var. Burada da iki yarımdan oluşan bir şekil var. Denge böyle.
Yani çok basit. Bundan bir tane varsa bundan bir tane vardır. Bundan iki tane varsa bundan iki tane vardır. Değil mi? O da B seçeneği. Bu mesela 1,5 yapıyor değil mi? Şu bir mavi yapar. Bakın buradan görüyorum iki parça. Bu bir tane mavi yapar. Bu bir mavi, bu iki mavi. Bu doğru cevap zaten. Bu da bir mavi yapar. Yani aslında bunların hepsi aynı. A, C, D'nin değeri aynı. 1,5 yapıyor. Ama ben size şunu söylemek istiyorum. Bakın bu soru şöyle de sorulabilirdi. Eğer şıklarda bunlar olsaydı bunlar da doğruydu. Hemen inceleyelim. Bakın iki tane yarım daire bir mavi yapıyorsa o zaman mavinin yarısı da bir yarım daire yapar. Bakın bu mavi, bu bir mavi yapar. Bu eşit olduğu için bu terazi dengede olduğu için bu cevap doğrudur. Bakın bu bir mavi yapar. Bu mavinin yarısı, bu da mavinin yarısıdır. Bu da doğru. Burada bir mavi bütün zaten. Bu mavinin yarısına denk geliyor. Bu da öyle. Bu da doğru. Yani biz biraz daha kolay sorduk. Ama bunlar da aslında cevap olabilecek seçenekler. Her zaman dikkatlice biz inceleyelim. Evet, aslında belki buna da bir yıldız koymam gerekiyordu ama farklı tipleri var ileride bunun. Bu bir şifreleme sorusu değil mi? Yukarıda bir örnek vermiş, bir şifre oluşturmuş. Kelimeyi ve harfleri görsellerle şifrelemiş. Ne yapmış? L harfini limonla, İ harfini iple, F harfini fareyle eşleştirmiş. Tabii ben burada biraz daha kolay olsun diye şöyle yaptım. İlk baş harfleri limonun L'si, ipin i'si ve farenin F'si olacak şekilde fili soruyor. Hemen ne yapabilirsiniz? İşte fare, ip, limon. Fare, ip, limon. Yani D seçeneği olarak bulabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben biraz daha bunu kolaylaştırdım. Bu soru şöyle de sorulabilirdi arkadaşlar. Hemen ben gene şıkkı işaretleyeyim size. Bu D seçeneği. Şöyle de sorulabilirdi. Bakın ekranda bu belli bir saniye kalırdı. 5 saniye, 6 saniye, 10 saniye. Sizden bunu kısa süreli hafızanıza atmanız istenebilirdi. Ha işte limon, işte L harfi, ip. Evet tamam. Sonra bu karşınıza gelebilirdi. Yani bu tabii ki sorunun zorluğu daha artmış olacaktı. Değil mi? Hani bu şekilde de karşınıza gelebilir. Bunu unutmayın. Gene seçenek zaten aynı. Fare, ip, limon. Ama bu şekilde kodlamak zorunda değil. Yani bilsem de bu şekilde değil. Daha karmaşık şekilde gelebilir. Evet. Burada da bir sayısal ifadenin yanında başka bir rakam var. Burada bir ilişki kurmamız gerekiyor. Şöyle bir şansımız var. Bize örnek olarak iki tane durum verilmiş ve üçüncü durumu bulmamız isteniyor. Şimdi burada 7 var. Burada da 3 rakam var. 3 rakamdan oluşan bir sayı var. Hemen şöyle bir bakalım. Bunların sayı değerlerine bakalım basamakların. Birler, onlar ve yüzler basamağı. İşte birler, onlar ve yüzler. Bunları topladığım zaman 1 artı 2 artı 4 ne yaptı? 7. Evet, aşağıya da bakalım doğru mu? 3 artı 1 artı 5. 5 bir daha 6, 9. Evet, bu da doğru. Demek ki kuralı buldum. 5 artı 0 artı 2'den o zaman cevabımız hop C seçeneği olacak. Sanırım bundan sonra böyle bir soru çıksa çok rahat yaparsınız.
Evet, bu sorunun bir benzerini daha önce çözmüştük. Ama orada şöyleydi arkadaşlar. Birinci durumu, ikinci durumu ve üçüncü durumu verip 4'ü istiyordu. Bu sefer biz 1'den, 2'den ve 4'ten geriye gelerek 1'den 2'ye gideceğiz. Kuralı bulmaya çalışacağız ve 4'ten geri geleceğiz. Ama zor bir soru değil. Bunları nasıl yapıyorduk? Bir renk seçiyoruz. Mesela buradan biz pembe rengi seçelim. Pembe renk birinci de buradaymış. İkinci de buraya bir yana gelmiş. Yani buraya gelmiş. Üçüncü de şuraya gelmesini bekliyoruz pembenin. Değil mi? Bakalım doğru mu? Dördüncüde de şu siyahların olduğu yere gelecek. Evet. Demek ki şu ikisi pembe olacak. Yani bu şekilde. Evet, tek seçenek bu. Cevabımız A. Bir sonraki soruya geçelim. Evet, bu da güzel bir soru. Kağıdı dörde katlamışlar ve yuvarlak olarak kesmişler. Şimdi önceki karalamaları temizleyelim. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle arkadaşlar bakın. Yerlerine dikkat edeceğiz. Şimdi bir kere şu aşağıdaki seçeneklerden hani daha kağıt açılmasa bile burada bir delik olması gerekiyor. Yani bakın hiç bunu açmadığınız, bu kağıdı açmadığınız böyle durduğunu varsayın. Burada bir delik olacak. Tamam mı? Şimdi bakın A'da orada bir delik var mı? Bizim deliğimiz burada olması lazım. Yok. Bunu eledim. B'de var. Güzel. D'de de var. C'deki daha ortada, yani C'dekiler şöyle gibi duruyor. Bunu da eledim. Güzel. %50 her zamanki gibi 2'ye indirdik. Karalamaları silelim. Sadece A ve C'yi eledim. Şimdi simetri alıyorduk ya. Bu da aynı. Şimdi bunun burada bir şey var. Bunu açtığımız zaman arkadaşlar, şöyle açtığımız zaman karşıya gittiği zaman, şöyle açıldığı zaman burada da bir tane olacak. Sonra bu katlanmışı yukarı doğru aldığımız zaman hemen bakın şuralarda da olacak. İsterseniz bir kağıtta bunu deneyebilirsiniz bile. Buradan cevabımız D seçeneği oluyor. Dediğim gibi ilk başta ilk açılan deliğin noktasına bakıp orada eğer delik yoksa bu aşağıdaki seçenekler, onları hemen eleyebilirsiniz. Bunun gibi çok soru yazdım. Karşınıza çıktıkça bunları artık otomatikleşecek, çok daha kolay yapacaksınız. Evet, sıra geldi değerlendirme sorularına. Değerlendirme sorularının cevapları nerede oluyor? Aşağıda videonun açıklamalar kısmında oluyor. Evet, böyle bir sorumuz var. Ne yapıyoruz? Bu sorularda küçük ipuçları vereyim. İsterseniz videoyu durdurup ipucunu duymadan da çözebilirsiniz. Eğer çözemezseniz ipuçlarını alabilirsiniz. Şimdi böyle bir soru çıktığınızda karşınıza şöyle yapacaksınız. Şekillere bakacaksınız. Yani yeşil olanlara bakacaksınız bu soru için. Bir de çizgilere bakacaksınız. Çizgiler neye göre değişmiş, şekiller neye göre değişmiş, hangi şekillerden kaç tane var gibi. Evet, burada da bir ilişki sorusu var. Bir domino taşı sorusu vardı hatırlıyorsanız, ona benzer bir durum var diyeyim. Önceki videolardan hatırlayan arkadaşlarınız olur. Bir de renge dikkat edersek çok kolaylıkla bu soruyu yapabiliriz. Evet, burada da bir farklı sorumuz var. Bunu da yapabileceğinize inanıyorum. Her seferinde Sanki sayı gibi artmış. Yuvarlaklar belli bir sayıda artmış. Zaten seçenekler hemen otomatikman aslında 2'ye düşüyor. Tetris, bizim zamanımızda Tetris vardı. Hala oynayan var mı çocuklar aranızda? Bu da bir Tetris sorusuna benziyor. Burada bir ilişki var. O ilişkiyi en alttakine de uygulamanız isteniyor. Anahtar kilit ilişkisini bununla kolaylıkla çözersiniz. Burada da şöyle birinci adımda bu şekil varmış. 2'de bu varmış. Burada 1 varken böyleyken burası ne olur? Ne olur? Bunu bulursunuz çok kolaylıkla diğerleri gibi. Evet. Üçüncü videomuzun da sonuna geldik. Dediğim gibi son 24 saat içinde tam 3 tane Bilsem soru videosu yüklemiş olduk. Ve inanın daha fazla da yükleyeceğiz. Zaten daha fazlası 850'den fazla Bilsem sorusu, Resveve ve diğer modüllerimiz Zeka Gemisi uygulamamızda var. Onların da indirme linkleri bu videonun açıklama kısmında olacak. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.